Ben Yeşildağ'dan yeni evlendim.
İsmin neydi? Önce bir ismini alalım.
Süleyman Candan.
Süleyman Candan.
Süleyman Candan.
Ecirli köyü, kasabası köyünden.
Evet. Aynen.
Buyur.
Ee, ben Yeşildağ'dan evliyim. Cemeller'den.
Ha.
Burada e, şey yaparız, yol yaparız. Ee, benim Dezoğlu var, Atlan. O geldi, ulan Dezoğlu dedi. Sana dedi, yok Kurucuvalılar var. O dedi ki, ya sana dedi, bir kadının selamı var dedi.
Bak sen.
Yalağımı yaladı yaladı dedi. Şimdi de beni gözü görmez oldu dedi. Çok selam söyle dedi. Ulan şöyle ben bir düşündüm. Ben orada kimsenin yalağını yalamadım.
Yeşildağ'da.
E, ya, Yeşildağ'dan evliyim ya. Oradan da söylüyor.
E, selam oradan geliyor sana.
E, selam oradan geliyor. Ulan ben dedim kimsenin yalağını yalamadım. Öyle öte şey et, beri şey et. Dezoğlu dedi. Şey, e, lokum püsküviti alıvereceğim mi dedi. Alacağım dedim. Ulan Dezoğlu dedi, karpuz dedi.
Dur sen.
Karpuz sensin lan dedi ben ona. Karpuz sensin dedi buna. <laughs> Atlana. Sonra şey etti, ulan mavi mantollu, siyah düğmeli, kırmızı gömlekli bir kadın dedi. Sana selam var dedi. Orta boylu.
Ha.
Şimdi ben düşünüyorum, hiç kimsenin öyle bir yalanı yalamadım.
Tanımıyorsun da.
E, yalamadım ya. Sonra ulan dedi, kır, şey, siyah düğmeli dedi, şey düğmesi, mavi mantollu şey, karpuz. Sonra gayrı şeyi getirdim, püsküvüdüle lokumu getirdim, ikna olduk. Böyle bir durum oldu.
Lokumunu yedim.
Sen miydin o? O sen miydin?
He benim o.
Böyle. <laughs>
Hocam e, yeşil mantolu, kırmızı düğmeli.
Diyeyim. He. Kurucuvalı usta buna diyor ki, ulan diyor Kurucuva'da diyor kamyonun üstünde karnın birinin sana selamı var dedi buna.
Siyah düğmeli.
Bu da dedi aleyküm selam dedi. Ben dedi tanıdığım yok dedi. Ulan dedi yeşil mantolu, kırmızı gömlekli, gömleğinin düğmesi kara dedi. Eksiden kolunda çok taşıdı. Ben de şimdi yalağımı yaladı yaladı da bırakıverdi beni dedi.
Yok şimdi beni gözü görmez oldu diye.
Ha.
Yani bu karpuzun e, giliği siyah, e, siyah olduğu için düğmesi oluyor.
Evet. Siyah. He.
Düşünüyor şimdi.
Kırmızı renk oluyor.
Allah Allah.
Evet.
Sars kalıyor biliyor musun?
Yeşili de pardüsesi oluyor yüzüğü.
He.
Ustalar çalışıyor.
Vay be. Kim uydurdu bunu? Kim şey yaptı yani?
O Kurucuvalı kim idi o?
Ha?
O kim idi onun adı neydi? Unuttum ben onun adını.
Ya Demirel vardı usta bir. Bir de
Ha,
Ha Demirel, Demirel.
yanında başka birisi var.
Demirel.
Demirel.
Vah.
Mefez yaparız, mefez yaparken.
Nerede?
Ben biliyorum diyorum, o karıyı diyorum.
Bu şey yollarında.
Anamas'ta.
E, Anamas yetişiyor.
Ha şu, ra, şu radara, radara çıkış yoluna.
Orman yolunda. Evet.
Kim dedi? Karpuz dedi. Karpuz sensin lan dedi.
Burası Anamas mı karşı?
<laughs>
Şu karşı Anamas.
Bana.
Hmm.
Oğlum karpuz diyorum.
Ladar şu karşı şurası.
Karpuz sensin lan diyor bana.
Oraya çıktık biz.
Evet.
He?
Oraya çıktık. Şu karşıda.
Öyle bir mevzu geçti.
Bak karının karpuzun karının mantosu yeşilden mi yeşil? Karpuzun dışı yeşilden mi yeşil? İçi kırmızı. Çekirdeği.
Burası Ecirli.
Burası Ecirli.
Nereye bağlı?
Yeşildağ, Yeşildağ bağlıydı.
Yeşil, Yeşildağ bağlı.
Kasabaydı. Şimdi Beşir.
Mahalle oldu.
Evet, mahalle oldu.
Hizmetlere bir, geliş, bir gelişme var mı hizmetlerde?
Var var.
İyi mi?
Var, iyi şey diyor.
İdare ediyor.